Yani birilerine peşkeş mi çektiniz? Birine söz mü verdiniz? Nasıl bir karın ağrınız olduğunu hep beraber öğrenelim. Burayı rezerv alanı olmaktan çıkartan sizlersiniz. Nasıl çıkardınız? Burayı sattınız. Kime sattınız? Baltok'a sattınız. Sadece burayı mı? Hayır. Tam 12 tane rezerv alanı daha sattınız. Bütün bunlar resmi belgelerle konuşuyorum. Bir şey sormak isteyen bürokratlara da sorabilir. Size devredilen 12 rezerv alanında 30'a yakın parseli satmışsınız. Bize iftira atarak aslında kendinizi ifşa edip vatandaşa kendinizi şikayet ediyorsunuz. Gerçi vatandaşlarımız neler yaptığınızı çok iyi biliyor. Bunu da seçimde gördük. 31 Mart'tan önce 10 tanesini 3 hafta önce sattınız. Neden bu kadar acele ettiniz? Bunun cevabını da bilmiyorum. Yasin Bey birazdan verecek. Firmanın işte yeni kurulmuş 500 bin lira sermayesi varmış. Biz de bir şey alırken bazen yeni şirket kuruyoruz. Adam parasını ödeyip burayı aldı mı? Adamın 13 tane şirketi var. Yani bunlar boş işler. Bunu da söylemek istiyorum. Yani altı hiç dolu değil. Şunu söylemek istiyorum bir de. Bu kadar arsa var. Bir sürü yer var. Bu yere niye bu kadar taktınız? Bu kadar ulusala kadar karıştırdınız. Balıkesir'i rezil ettiğinizi düşünüyorum. Yani birilerine peşkeş mi çektiniz? Birine söz mü verdiniz? Biriyle pazarlık mı yapıldı? Niye bu kadar gündem oldu? Gerçekten açıklayın, bilmek istiyoruz. Nasıl bir karın ağrınız olduğunu hep beraber öğrenelim.